Hepinize merhaba. Kısa bir aradan sonra yine bir aradayız. Allah'ım ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum ya. Nedense heyecan yaptım. Evet, gördüğünüz gibi İstanbul'a geri döndüm. İl dışındaydım 2 gündür. Gerçi bir günü siz gene videonuzu izlediniz. Önceden ayarlamıştım. Öbürü ne yazık ki yetişmedi ikinci güne. Gerçi aslında zaten anonsu yaptığım gün video koyamamam gerekiyordu. O gün vardı. Ertesi gün vardı. Öbürüne abla atızım sağ olsun yetişmemişti. TTNet'e buradan çok saygılar, sevgiler <laughs> yani. Geldim. Daha hala yorgun olmama rağmen dedim ki beni özlemişlerdir. Hemen ben bir sporla açılışı yapayım dedim. Ayrıca bugün zaten duyurusunu yapacağım ben ama saat 7-7.30 gibi canlı yayınımız var ve spor oynayacağız. İlk açılışı sporla yapacağız hatta. Hepinizi bekliyorum. Uzay çağına kadar yolumuz olacak bugün. Şimdi en son fikimoncuklarımızla, Allah'ım Alfa Fikimon aşk yaşamak istiyor ama bilmiyorum ki puanımız yok yok yok. Biz şimdi seninle aşk yaşamayalım. Dur dur dur. Dur önce şuradan gidip şöyle, Allah'ım ne de güzel uçuyorum, ne de güzel uçuyorum. Selam kardeş. Şimdi bunlarla dost olursak 40 DNA veriyor. Düşman olursak 30 veriyor. Şimdi sizle bence biz bir dost olmayı bir deneyelim. Hadi bir dans edelim sizlerle. Hadi topla sürünü bakalım. Şarkı mı? Tamam, biz bunlarla dost oluruz ha. Oo, dans. Biz de yaparız. Dans, dans, renk, dans. Oo, bir dakika, onlar aldı başını gitti. Dur dur. Kardeş şarkı söylesek olmuyor mu? Kardeş bak bu işin sonu iyi gitmeyecek be. Sizi yemek zorunda kalacağım ben. Ama oldu mu şimdi? Biz ne güzel güzel geçinecektik sizlerle. Neyse hadi yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım yani. Biz uğraştık en azından. Dost olmayı denedik. Yapacak bir şey yok. Öyle ya da böyle bunları yememiz lazım bizim. Yani bir şekilde evrilmeliyiz. Yapacak bir şey yok. Yemeğini yerler kardeş. Yemeğinin malını yerler. Gerçi bu durumda biz tam vahşi gibi saldırdık, yedik, biçtik onları ama olsun. Ne yapalım? Şurada ilginç bir şeyler var. Hopidik spidik takılıyorlar galiba da tam emin olamadım. Aa şurada. Aa alfa. Alfa alfa. El alfa kul abi. Allah'ım. Saldır saldır saldır. Tamamdır. Bir tane de ağız buradan aldık. Aha. Aha beynimiz büyüyor.
Tada! Artık daha zekiyiz. Artık daha zekiyiz. Bik bik bik. Güzel. Ne diyor? Wow diyor. Tüm bu DNA'lar senin kafana gitti diyor. Artık daha büyük bir beynin var ve kabileni bir kişi daha katabilirsin dedi bize. Şurada Onga Onga diye biri var. 7 tane Onga avla diyor. 3 tane Onga ile arkadaş ol diyor. Aa bak, arkadaş olursak fazladan 30 DNA verecek. Dur ya, biz bir şey dönelim mi? Biz bir şehrimize dönelim. Kendimize biraz böyle sosyal özellikler mi eklesek acaba? Siz çünkü yorumlarda hep demişsiniz abi arkadaş ol falan. Ben sizi dinleyeyim biraz da. Şuradan bebekim neredesin? Neredesin? Oğlum dur, hepiniz şarkı söylemeyin. Çok eşlilik yok. Çok eşlilik yok. Gel bakalım sen. Siz değil, siz değil. Dönün bakayım siz. Ayıp. Aa. Çiftleşme dansımızı yapıyoruz. Tada, şimdi yumurtayı götürüp bırakacağız. Bıtık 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 bıtık. Rengimizi azıcık değiştirsek mi ya? Sanki biraz soluk gibiyiz. Tam bilemedim ama. Şöyle geçelim biz. Şimdi renk olarak cidden azıcık soluk gibiyiz sanki ya. Tamam. Tamam. Gayet hoş oldu bence. Gayet hoş oldu. Tamamdır. Canımız 48 artık yapacak bir şey yok. Biraz daha sosyal olduk. Biraz oyalandık burada ama artık yapacak bir şey yok. Hızlandırırım belki burayı. Olayın temeli şu, eğer hızlandırırsam diye şu an özet geçiyorum. Şu an hala biraz yorgun olduğum için kafa patates. Şöyle yaptık. Şu dizimizdeki saldırı şeyini çıkardık. Pıçık pıçık tükürüyorduk ya etrafa. Onu çıkardık. Tamam mı? Onun yerine şey koyduk. Daha gelişmiş bir ayak koyduk. Sosyalliğimiz falan biraz daha gelişti. Bir de şuraya zımbırtı koyduk bir tane. Artık charm yani etkileme zımbırtımız var. Gördüğünüz gibi abuk sabuk garip gudubet hareketler yaparak ilerliyoruz. Alfa fikimon sen gel bakalım. Dans. Charm. Ha? Ha? Popo sallayarak etkile onu. Etkile onu. Ha? Dans. Oo, level 4 dansımız da ne hızlı gidiyor ha. Tamamdır. Alfa Fikimon'u da kattık çeteye. Haydi bakalım. Tamamdır. Şimdi gidelim millete meydan mı okuyalım artık, şarkı mı söyleriz, ne yaparız bilmiyorum. Ha, mesela siz. Şimdi 70 DNA geliyor. Saldırırsak 40 geliyor. O zaman gidip şarkı söyleyelim biz bunlara. Hatta şu alfanıza söyleyelim. Alfa gel buraya. Aa, şu arkada da bir şey var ha, onu da alalım. Aa, dibimizde de var ya. Ha, şarkı diyorsun. Ha, dans.
Oo tamamdır, onlardan daha iyi dans ediyoruz. Daha iyi dans ediyoruz. Sıkıntı yok. Tamam, kapışın. Tam rap battle oldu ha. Ne yaptılar? Poz mu veriyoruz? Popo mu sallıyoruz? Siz de çevirinler. Bizim de popomuz var. Bizim de popomuz güzel. Allah Allah. Oh tamamdır. Tamam. Şimdi iki tane daha. Oo tamam artık biraz daha böyle dostçul gelişeceğiz arkadaşlar. Fazladan DNA puanı almak için. Şimdi gel bakalım. Gel buraya evlat. Şarkı yok, şarkı yok, şarkı yok. Kıyamam, şarkı yok bak. Şarkı yok işte, bizde şarkı ne arar? Ha, poz verelim. Ha, popo sallayalım. Salla popoyu. Hadi bir de dans edelim. Ben dans edeceğim ya. Yetmedi mi? Yetmedi mi? Neden? Dur bir daha deneyeceğiz. Dur dur dur. Bir daha, bir daha, bir daha. Size kahretsin. Oh shit man dedi adam bize. Gel. Gel bakalım. Hayır, şey verecektik ya. Poz verecektik. Oo dur, bayağı aldı başını gitti bizim. Yok olmaz bu iş böyle dedi. Ha şarkı. Söyle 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 söyle. Tamam. Hadi bir hareket daha. Ver pozu. Salla popoyu. Oo, tamamdır. Tamamdır. Hadi bakalım son bir tane. Hadi o da senden olsun. Gel hadi hadi. Hadi dans edin. Selam kardeş yaptı bize. Ha, ha. Hadi bakalım. Verin poz beyler. Dönün popoyu. Sen niye orada şey yapıyorsun? Bu niye o tarafta popo sallıyor bize? O, dans tamam. Şimdi bizim dans dans dans. Devamdır. Popo dansımızla etkiledik onları ya. Kendilerinden geçirdik. Oo, DNA puanının dibine vurduk ha. Vallahi vurduk DNA puanının dibine. Dur şurada bir şey vardı sanki. Kemik vardı ama aldık mı? Aldık mı biz onu? Galiba aldık ya. Tamam aldık herhalde. Şu sol tarafta bir yerler var. Oraya falan bir gidelim. Artık baya baya uçuyoruz ha. Fark ettiniz mi bilmiyorum da. Ne oluyor lan? Oha! Kükreyin. Vur vur saldır saldır. Bak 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 sen şunlara bak. Ulan biz dost olmaya geldik. Yerim lan sizi. Mr. Raf'mış. Raf maf anlamam vallahi yerim totonuzu ha.
Vurun şuna. Vurun şuna. Vur. Vur vur vur. At kafayı. Uçan boynuz saldırısı. Gomu gomu no boynuz. Vur. Heh. Tamam. Yiyin şimdi onları. Ye evladım, ye benim. Ye tosunum benim. Ha? Ha? Neredesiniz siz bakayım? Vallahi yıkarım buraları. Vurun vurun vurun. Ha? Ha? Bak araya bir tane daha geldi. Ona da çöküyoruz beyler. Saldır saldır saldır. Oo tamamdır. Ne oldu? Hallendik mi biz kendi kendimize? Aa ilginç. Moon Invader. Ne bulduk biz? Ne bulduk böyle? Kaptan bir cisim yaklaşıyor kaptan. Nereye gitti acaba o? Aha, bizi incelemeye mi geldiler? Aa dur, şurada alfa ne bu? Sempiç diye bir şey. Oğlum ne kadar düşmancıl kabilelerin içindeymişiz biz. Ne? 14 strike 4 charmları var. Koş koş. Yalnız 40 camları var ha. Şu alfa ilk alfayı parçalayın gençler. Hadi alfayı yedik mi tamamdır. Aa şunlar çok gelişmiş. Şu an uzaylılar bakıp bize diyorlar dünya diyor ne kadar vahşi bir yer haline gelmiş diyor. Biz bunlara saldırmayalım diyor. Şu an gözdağı veriyoruz onlara. Şu an iskeletleri de topla. Tamam. Şunu da al. Tamam. Göz bulduk, ayak bulduk, bir şeyler bulduk. Ha, ye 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 ye. Oğlum ben çok kıllandım şu UFO'dan. Kafamıza bir şey falan atmasalar bari. Vur, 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 vur. Ha, ha şöyle. Tamam, şunu da hallet. Şunlar çok ilginç yalnız, bugah bugahlar falan. Onlarla dost oluruz biz. Sen şu vurun vurun vurun. Baby sempiliş. Baby sempiliş. Şempiliş gibi bir şey oldu bu. Kes onu da. Ha, uçarak daha rahat yakalıyoruz ha şeylere. 250 can mı? Sen ciddi misin? Dur dur kardeş gel buraya gel. Gel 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 gel. Koş direkt. Dur saldırma, gözünü seveyim saldırma. Gel dans edeceğiz, şarkılar söyleyeceğim ben sana gel. Gel popo sallayacağım sana. Heh. Heh, bize şey yaptı, poz verdi. Çevirin popoları beyler.
Hadi bir dans et. Hadi bir dans et de etkileyeyim ben seni. Ne demek olmadı? Heh. İşte bu be. İşte bu be. Sallayın ayakları, vurun bacakları. Hadi bakayım. Da. Vallahi arkada. Oo, ne yaptık biz? Ne dost edindik acaba? Şu an ben çok merak ediyorum. Selam kardeş. Selam. Sana da selam. Sen ne biçim kafa sallıyor? Ağzın çok tehlikeli duruyor senin ama hadi bakalım. Tamam. Ne bu? Dalake. İlk dalak böbrek cemiyetinin ilk organ mafyası bizim dostumuz artık. Bu isminden belli. İleride el alemin çocuğun, çoluğun dalağını böbreğini sökecek. Bu organ mafyası olacak. Biz bunu şimdiden arkadaş edindik kendimize. Şimdi siz 70 veriyorsunuz. Böyle 40 veriyorsunuz. Hadi gidip size bir arkadaş olmayı deneyelim. Merhaba kardeş. Siz çok acayip böyle kurt adam gibi bir şey evrilmişsiniz ama artık tamam. Oğlum çok çirkin duruyorsunuz be. Siz popoyu da çevirmeyin ha. Öyle steroidi basmışlar size. Ne oluyor? Ha? Aa, bunlar bize poz veriyor. Biz poz veremiyoruz. Allah'ım umutsuz vaka bunlar dedi bize şu an. Heh. Tamam dans şimdi. Oo, bunlar hip hop'a falan geçmiş. Dur hadi bir dans daha. Sana o shit. Gel buraya. Bu dans yapılacak. Bu kız bu gece alınacak. Hadi bakayım. Bak adamlarına bakıyor. Renk, dans. Bizim şu an en yüksek şey verenimiz dans. O yüzden dansı kullanacağız. Poz yerine. İyi kötü biraz yükseltiyor. Tepinme tepinme, yok bir şey. Hadi hadi. Oğlum yok o işte bende. Yok. Biz daha o kadar evrilemedik. Çok inceliyor bana. Ne yapıyor bunlar? Belki ben öyle poz veriyorum. Allah Allah. Belki ben hareketli gif gibiyim. Allah Allah. Ha? Ha? Oh tamamdır. Hadi. Hadi. Hadi kapatırsın o arayı. Kardeş siz kendiniz ama istediniz ya, bu yapacak bir şey yok artık bunlara. Vur, saldır, vur, parçala, parçala, parçala. Kes, kes. Tamam, alfayı da yedik. Aa, ne oluyor lan? Dövüşün ortasında beynimiz mi büyüyor? Ne oluyor arkadakiler? Ya yerlerse bizi şu an? Artık kocaman bir beynimiz var. Aa, beyni taşıyamadık mı? Ha, taşıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Artık tribal stage'e, yani böyle üstten kontrol etmeli stage'e geçmeye hazırsın dedi bize. Bu arada hemen şunları biz yiyelim bir. Şurada bir şey var birinde. Gel bakalım seni ben bir yiyeyim. 88 canım oldu artık, isteseniz de öldüremezsiniz zaten beni siz. Saldır. Saldır. Beyler çökün şuna. Çökün şuna. Ye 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 ye. Tamam. Şunu da yiyin. Şurada gene bir sürü garip bir şey alıyoruz ha. Sen kimse ölmedi değil mi? Yok. Tamam. Ye şunu. Ye bakalım onu. Aa, şurada da arkadaşları var hala. Buna uzaklara falan da açılmış. Bu arada sanırım artık daha fazla DNA puanı alamıyoruz. Biz alıyor muyuz? Dur bakalım şunu yiyelim bakalım bir. Kardeş gel bakalım senin bir DNA'nın tadına bakacağız ya. Ha, 3 puan. Tamam. Tamam dur o zaman. Şunu Allah, bugün de videoyu kısa kesmem lazım her şey için. Upload'a yetişsin diye. Kardeş toplanın bakalım bir dans edelim sizlerle. Tamam bunlar biraz şeyde. Aa, bunlar bizden de geri lan, kıyamam. Tamam biz bunlarla anlaşırız. Hadi bir dans et. Ne yaptın? Charm mı yaptın? Ha gayret. O tamamdır, dans bizim işimiz. Tamamdır. Bir şey daha bulduk. Şunu da al yerden. Şimdi Tribal Stage'e geçeceğim de geçmeden son şeylerimi de alayım istiyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle zımbırtılarımı. Şu alfayla bir şey yapalım. Bir dans partisi yapıverelim şurada. Tamam tamam. Biz bir iki dans daha yaptık mı tamamdır. Bunlar bizde. Şarkı söyleyin gençler. Tamamdır. Bir tane daha. Aa dur biraz yavaş gidiyor. Hah dans. Dans iyi bak. Ha gayret olacak mı? Olacak mı? Şu an beni çok vahşi görebilirsiniz ama yapacak hiçbir şey yok. Sen ne yapıyorsun lan? Sen oradan arkadan totomu kemiriyor benim. Bunu aldık. Şunlar. Ya bunlarda şeyler var çünkü 4. seviye itemler varmış. Ben o itemleri bırakıp da çağ atlamak istemiyorum açıkçası. Bir kez çağ atlayacağız sonuçta. Şunu da yiyin, şunu da yiyin. Baksana bir sürü şey çıktı. Bite 5 atak şeyimiz çıktı. Bizdeki bite daha 4 yani. Ay şimdi gidelim hemen bir çiftleşme çağrısı. Bebek Tom neredesin?
Dance, dance, dance. Şimdi buradan 5 var. Tamam mı? Burada 5 var. Bu ne? Dans 1, şarj 1. Garip bir şeyler bulmuşuz. Bu sosyal bacak gibi bir şey. Yani sen ne biçim bacaksın ya? Bunlar böyle. At toynağı gibi. Yok. Bizim şu zaten. Tamam. Bunda kalsın o şimdilik. Silahlara bakalım. Tüklenbeçimiz biraz büyük. Siz strike. Ha bak şunu çıkar. Tamam mı? Bu önemli. Vay! Bu ne yapıyor? Şeyler hareket mi ediyor yoksa oradan? Dur bakayım. Dur. Bu ne? Charm 4. Oo, iyi. Bayağı bir şeyimiz gelmiş. Kanat. Aa, Glide 5. Şunu al. Seni kaç? 250 puansın sen. Ben seni takarım. Aa, kuş mu olduk artık biz? İyice kocaman kuş mu olduk biz? Şunu şöyle çevirelim azıcık daha. Şöyle mi yapsak? Çırp bakayım bir. Nasıl çırpıyorsun? Tamam, bence güzel çırpar. Bir tane daha büyütelim. Tamamdır. Tamamdır. Artık her türlü kanatlı şeye hazırız. 5 glide'ımız var. Silah taktık. Ağız olarak etçil, etçil, etçil. Her bir tanesi etçil. Şu 150 ediyor, şu 250 ediyor. Bunu çıkarsam ben onu takabilirim. Ama bunu mu taksam yoksa bunları mı? Şimdi bu can veriyor ve bite'ı 5. Bu şarj veriyor. Geç. Bu 3 seviye şarkı söyletebiliyor bize ama canımız biraz azalıyor. Ne yapsak? 3 puan şeyden vazgeçmek için bence şarkı şey yapabiliriz. Be şöyle ördek ağzı gibi falan bir şey. Değil mi? Hem fazladan puan da alıyoruz. Aynen böyle garip bir ağzımız da oldu. Bence fena değil. Bu ne? Sen nesin böyle? Aa, çok ilginç. Neyse. Graspers. Sizlerde zaten var mı bir şeyler? Bizim elimiz hangisi ki? Bizim el galiba yok. Galiba bizim elimiz yok. Ben öyle anladım. Aynen, bizim burada elimiz yok. Strike'a zaten ihtiyacımız yok. Şuradan kendimize Charm 2 veren zımbırtımız var. Onun yerine Bir tane daha da şuradan HP'yi azaltan zımbırtı yapmıştık. Onun yerine Bonipet kendimize diz yapabiliriz. Böylece iki can daha oradan gelir ve bence artık biz hazırız. Bugünlük de bu bölüm burada bitiriyorum. Dediğim gibi zaten oldu gene herhalde bir yarım saate yaklaştı, emin değilim ama upload'a yetişebilmesi için bugün akşama birazcık kısa olması gerekiyor ne yazık ki. Ama tekrar hatırlatayım, bugün canlı yayında spor oynayıp uzay çağına kadar devam edecek. O yüzden tüm spor seven arkadaşları canlı yayına bekliyorum. Canlı yayın linkim şeyde var. Video açıklamasında altta var. YouTube kanalımın sağ üstünde var. Her duyuru videosunda zaten yazıyor gene sağ üst tarafta falan. Yani her yerden bulabilirsiniz. Twitch TV AngrielTR söylemiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni arkadaşlarınıza önererek büyümeme yardımcı olabilirsiniz. Facebook grubumuza abone olarak da yeniliklerden ilk sizin haberiniz olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi dur şunu da atlatayım, öyle geçelim. Ya da heyecan olsun mu? Bence heyecan olsun. Ben bunu burada kaydediyorum. Bir dahaki bölüm atlarız. Haydi hoşçakalın.